ishq ka rang safed.
Aceleyle çantanı unutmuşsun da.
Ah, teşekkürler. Nerede bu kız? Yoksa kaçtı mı? Şimdi ne olacak?
Acaba kim olabilir? Suverna kimle kaçmış olabilir? Ne dersin? Senin bir fikrin var mı?
Bilmiyorum Dhaani. Bana bu konudan bahsetmedi. Suverna? Burada ne yapıyorsun? Ve onun burada ne işi var? Suverna sadece Tripurari ile buluşuyordu. Ama o da seninle evlenecek. Onun adını anmak doğru olmayabilir. Ama Tripurari ile konuşsam iyi olacak. Çünkü Suverna hakkında bir şeyler bildiğine eminim.
Suyun. Seninle bir şey konuşmam gerek. Bir süredir Viplav için çok endişeleniyorum. Onu içten içe yiyen bir derdi olduğuna eminim. Ben onunla konuşmaya çalıştım ama hiçbir şey söylemedi. Biliyor musun? Tripurari ve Dhaani'nin evliliğini ayarladığından beri Viplav o kadar üzgün ki. Neden onunla konuşmuyorsun?
Tanrı hayvanlara konuşma yeteneği vermedi. Çünkü eğer konuşabilselerdi onlar da senin gibi saçmalarlardı. İsteğin ne senin? Ne istiyorsun? İçtiğim suyun boğazımda kalmasını mı ve şuracıkta ölmemi mi? 2 ile 2'yi topluyorsun ve sonucu 22 buluyorsun. Yoksa Viplav sana bir şey mi dedi?
Hayır. Viplav bana hiçbir şey söylemedi. Yüzüne bakınca neden üzüldüğünü anladım. Dhaani'nin evliliğine üzülüyor.
Hiçbir şey anlamıyorsun. Hiçbir şey anlamıyorsun Suşma. Viplav yeni neslin çocuğu. Fakir, cahil bir dulun evliliği torunumu neden etkilesin? Neden? Neden etkilesin? Cevap ver bana!
Özür dilerim. Belki de sen haklısın. Durumu yanlış anladım ben. Lütfen sakin ol canım. Sana yemeğini getireyim.
Ah!
Söyle, hastaneden nasıl kaçtı? Söyle yoksa seni parçalara bölerim.
Doğruyu söylüyorum. Ben hastaneye gittiğimde orada yoktu.
Bana bak. Beni iyi dinle. Eğer o kaçarsa ve benim hakkımda en ufak bir şey söylerse seni hiç düşünmeden öldürürüm ve ondan sonra gömerim. Beni anladın mı?
Evet, evet anladım. Bana bir şans daha ver. Onu bulacağım.
Eğer onu bulamazsan benim başıma bir şey gelmeden önce seni bizzat ben öldürürüm.
Yani Dhaani ve Tripurari. Dhaani bu evliliği nasıl kabul edebildi? Ama bunu neden düşünüyorum? Neden üzülüyorum ki şimdi? Beni canavar olarak görüyor. Bu onun hayatı, onun geleceği. Onun için ne diye üzüleyim? Ama bildiklerimi nasıl görmezden gelebilirim? Bayan Durga, Dhaani'nin bu evliliği istemediğini söyledi o. Ya haklıysa ne olacak? Bunu düşünmek çok yorucu. Bunun bir faydası yok. Artık Dhaani'nin hayatıyla hiçbir ilgim yok benim. Aklım kabul etse de kalbim kabul etmiyor işte. Ne de olsa o benim arkadaşım.
Hayır, hayır. Dhaani. Dhaani. Bak. Dhaani yapma. Hayır, hayır, hayır Dhaani, hayır. <laughs>
İşte şimdi seni korkuttum.
जीवन का रंग सफेद है बाबा, जीवन का रंग सफेद। जिस रंग राखे साए हमारो, जिस रंग राखे साए हमारो, सो रंग गीता वेद। जीवन का रंग सफेद है बाबा, जीवन का रंग सफेद। कोई न देखे मेरे आंसू, छुप छुप के मैं रो लूं। जीवन से है हर रंग रूठा, जीवन से है हर रंग रूठा, फिर मैं कैसे बोलूं। ishq ka rang safed है यारा, ishq ka rang safed. ishq ka rang safed है यारा, ishq ka rang safed, ishq ka rang safed है यारा, इश्क इश्क रंग रंग, ishq ka rang safed, इश्क इश्क रंग रंग, ishq ka rang safed, ishq ka rang safed है यारा, ishq ka rang.
Dostum, olanları duydun mu?
Ne olmuş?
Ne mi olmuş? Olay çok büyük.
Ne olmuş ki?
Şu Suverna denen dul var ya.
Güzel olan mı?
Evet, ta kendisi.
<laughs>
İşte o var ya. 2 gündür ortalarda görünmüyor. Ve kimse onun nerede olduğunu bilmiyor. Peki nereye gitti dersiniz? Kesin biriyle kaçmıştır. Ama bana hiç yüz vermedi. <laughs>
Baksanıza. Bana bak. Bilmeden, anlamadan nasıl konuşabiliyorsun?
Boş verin gitsin Bay Viplav. Bu konuya neden karışıyorsunuz ki? Ne önemi var ki şimdi bunun? Gerçekten de sevgilisiyle kaçtı. Gerçi bugün yarın olacaktı.
Bir kadına nasıl hakaret edersin sen? Bak dostum, kadınlara karşı saygılı olmayı öğrenmelisin, tamam mı?
O kadın saygıyı hak ediyor mu ki? O genç bir kız. Ne yani bu yaşta ortada mı kalacaktı? Ha?
Doğru.
Sonunda biriyle kaçtı işte.
Tabii tabii.
Ama siz neden sinirlendiniz Bay Viplav? Yoksa siz de mi bizim gibi onun gözüne girmeye çalışıyordunuz ha? <laughs>
Bana bak sen, sınırı aşıyorsun. Eğer kendimi kaybedersem seni dükkanına diri diri gömerim. Anladın?
En azından onun kaçtığı adam senin gibi düzenbaz biri değildi. Ölene kadar onun yanında olacak. Sen kızları kullanıp atıyorsun. Başka yaptığın bir şey yok.
Dhaani'ye de aynısını yaptı.
Sen ne dedin, ne dedin? Tam duyamadım da. Dediğini tekrar etsene. Konuş hadi. Konuşsana hadi!
Ben yanlış bir şey söylemedim. Dullar evinde kalırken Dhaani'ye neler yaptığını bütün şehir biliyor zaten.
Sen kendini ne sanıyorsun ha?
Bay Daşrat, Bay Daşrat. Çok kötü bir şey oldu efendim. Bay Viplav Dullar evinin dışında birkaç kişiye sataştı efendim. Lütfen bir şeyler yapın, lütfen. Yoksa onları öldürecek.
Söylesene!
Viplav! Ne yapıyorsun oğlum?
Bırakın beni, bırakın!
Dur, dur!
Bu adamın neler
Yapma!
Bizi affedin.
dediğini duymadınız.
Lütfen affedin.
Yapma oğlum, gel!
Hanımefendi, beni bırakın! Söyle! Söyle!
Viplav! Yapma oğlum!
Bugün size dersinizi vereceğim.
Dur oğlum!
Bizi affedin.
Ha? Sesin mi kesildi ha?
Bizi affedin.
Bırak şunu Dhaani. Bu adamların ne dediğini duymadın sen.
Onlar sadece konuşuyorlar. Ama sen bize daha kötüsünü yaptın. Önce kendi yaptıklarına bir bak. Sonra diğerlerini cezalandırırsın. Hem benim hakkımda dediklerinden sana ne? Böyle davranarak kendini haklı çıkaramazsın.
Bana öyle bakma. O adamın dediklerini duydun mu sen?
Neler oluyor? Burada neler oluyor?
Büyük baba, bu adamlar, onlar...
Neler oluyor Viplav? Viplav, ne yapıyorsun sen? Gelin. Şunları hastaneye götürün. Tedavilerini ben karşılayacağım. Götürün, götürün. Tamam, gösteri bitti. İşinize dönün. Neler oluyor Viplav?
Merhaba efendim.
Merhaba.
Bakın Bay Daşrat. Lütfen torununuzla konuşun artık. Ben elimden geleni yaptım ama olmadı. Ona ne dediysem anlamıyor bir türlü. Her gün bir bahane bulup sığınma evinin dışında hep bir olay çıkarıyor. Bay Daşrat, size yalvarıyorum. Lütfen ona hayatımızdan uzak durmasını söyleyin. Gerçekten de çok usandık artık. Hayatımızı yaşamamıza izin ver.
Hanımefendi, bakın o adamlar Dhaani ve benim hakkımda dedikodu yaptılar. O yüzden onları dövdüm. Sizin için endişeleniyorum. Kızınız hakkında dediklerini bir duysaydınız. Siz de benim yaptığımı yapardınız. Onları döverdiniz. Anlamıyor musunuz?
Viplav, git arabaya bin.
Ama büyük baba ben...
Git arabaya bin Viplav, hadi git.
Hepinizden yarın evime gelmenizi rica ediyorum. Orada bir karar vereceğim.
Sana söylüyorum anne. Her şey o dullar yüzünden oluyor. Özellikle de Dhaani yüzünden. Onun yüzünden bugün oğlumun başı belaya girdi.
Ama bak.
Hiçbir şey duymak istemiyorum anne. Anlasana, her şeyin sorumlusu o dullar işte. Bütün sorunların nedeni onlara karşı yumuşak tutumunuz. Özellikle de şu Dhaani denen kıza. Eğer onları bu kadar sevip şımartmasaydınız şimdi böyle bir sorunumuz asla olmayacaktı.
Viplav.
Gel, gel.
Viplav, Viplav, sana ne oldu böyle? Ha? Neden insanlarla kavga ediyorsun? O dulların evine neden hala gidiyorsun? Konuşmayacak mısın? Viplav.
Bırak dinlensin. Yarın sabah Viplav ve Dhaani hakkında önemli bir karar vereceğim. Git oğlum, dinlen.
Baba, sabah ne konuşacaksınız? Sizi anlamadım. Sorun ne?
Kızım, neler olduğunu yarın sabah kendiliğinden öğreneceksin. Şimdi bunu düşünmenin gereği yok.
Baba.
Bütün şehri aradım ama onu hiçbir yerde bulamadım. Acaba nerede saklanıyor? Ne yapacağım, onu nasıl bulacağım? Aklıma hiçbir şey gelmiyor.
Suverna'yı hiçbir yerde bulamıyoruz.
O zaman yine bakın. Terminallere, her yere, şehrin her köşesini arayın. Kaçmaması gerek, anladın mı?
Kimi arıyorsun Tripurari?
Bay Daşrat?
Bu kadar çaresizce aradığın kişi kim bakalım? Hı?
Aslında kimse kaybolmadı.
Hoş geldiniz.
Merhaba efendim.
Tanrı sizi korusun. Lütfen içeri geçin. Ben birazdan geliyorum. Buyurun. Dinle Tripurari. Durga ile birlikte içeri gelmeni istiyorum.
Bay Daşrat bu kadınları sabah sabah neden çağırdı ki? Nedenini hemen öğrenmeliyim.
Viplav Dullar evini sık sık ziyaret ettiği için rahatsız oluyorsunuz. O yüzden Dhaani ve Tripurari evlenene kadar Dhaani burada kalacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.